Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir oyundan merhaba. Bugün klandaki bütün arkadaşlarımızla yedi gemi yanılmıyorsam operasyon görevi yaptık. Operasyon etkinlikleriyle alakalı biraz konuşacağım sizle. Oyunda böyle, e, gerçi bundaki botların biraz zeka seviyesi düşüktü herhalde yapay zeka ile ilgili. Çok da yan verdiğiniz zaman tabii ağır hasar vurabiliyorlar. Ama genel olarak çok zor değil. Sadece düşman sayısı fazla oluyordu. Bu haritada gerçi çok fazla düşman gelmedi. Ee, burada işte şeye kendiniz etrafınızdaki gemilere refakat ediyorsunuz. Bunlar da yapay zeka gemi. Tabii cam basma olayı var yanında durursanız. Bunlara refakat ediyorsunuz. Operasyon görevleri çok güzel X P ve e, serbest X P kasabiliyorsunuz, kredi kasabiliyorsunuz. Ben de çok yüksek <laughs> bir skor çıkarttım bu maçta. O yüzden bu maçı sizlerle paylaştım. Yani Schlieffen'ın bu tarz bir operasyon görevlerinde kullandığınızda on seviye Schlieffen gemisinin neler yapabileceğini sizlere gösterdim. Oyundaki e, hasar rekorumu ikiye katladık neredeyse. Hatta iki buçuğa falan katladık yani, öyle söyleyeyim size. Tabii Schlieffen'ın ikinci sancakları falan da takılı. Burada işte Harugumo çıktı, bir önleme yapmaya çalıştı ama kabak gibi spotlanıyorlar on kilometre mesafeden D D ile. Onu nasıl başarıyorlar anlamadım yani. Şimdi burada Azuma geliyor. Yani burada en güzel örnek size göstereceğim şey işte Schlieffen'ın yandan Azuma'ya nasıl vurabildiği ile alakalı. Heisen'a ikincileri kilitledik bu arada ama toplar Azuma'ya bakıyor. Gördüğünüz gibi Azuma'nın yarı canı gitti burada. Geri kalan yarı canını da biz aldık. Eğer yarı canı gitmeseydi büyük ihtimalle üç köşk falan vurabilirdik herhalde. iki köşk vurduk şimdilik sadece. Maçın başında daha elli K hasarı geçtik yani bu arada.
Asgarda getirdim ikisini de. O saat baktım tavdalar. İndirdim kavşakta. Siz kalın dedim kızlara. Hık mık dediler. Lan dedim keserim kulağınızı ha. Çektim surların oraya. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Klandakilerle girdik. Bu arada botları tabii ki engellememek gerekiyor. Refakat ettiğimiz gemiler bunlar. Şu Discord olayını çözemedik. O yüzden birçok arkadaşımızla iletişimimiz kesildi. Ee, inşallah yakın bir zamanda Discord geri açılırsa güzel bir topluluk oluşturduk aslında. Yani yüz kişilik bir Discord'umuz vardı. Belki birkaç kişi çıkmış olabilir bu şeylerden dolayı, Discord olaylarından dolayı. Çünkü irtibatlar koptu falan. Ama YouTube kanalını takipte kalan arkadaşlar, bildirimleri açan arkadaşlar videolardan faydalanabiliyorlar.
Burada gemiyi hafif sola doğru kırdım. Düşmanı biraz da yandan çevrelemek için bu haritada. Şöyle biraz hızlandıralım. Hop. Burada bir tane daha Azuma <laughs> yan yan geliyordu. Ona da burada hatta dört köşk vurduk. Deminki, deminki Azuma'ya da dört köşk vurabilirmişiz rahat rahat.
Çektim surların oraya, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Burada maçın altı tane köşk ve yüz sekiz K hasara ulaştık. Maç sonu hasarını söylemiyorum arkadaşlar. Sürpriz olsun. Ol yani beş yüz, hadi ufak bir ipucu vereyim. beş yüz K'nın bile baya baya üzerinde bir hasar vurduk. Çok keyifli bir maç oldu. Operasyonlarda, operasyon görevlerinde. Burada ada gözüküyor ama adayı burada bayağı bir geçtik yani. Karaya oturma şansımız pek yok orada. Buradan gelen düşman gemileri gözüktü ufaktan orada ama oraya bir torpidoları salladık. Schlieffen torpidoları yavaş gidiyor ama bir yandan da uçak gemisi var oralarda bir yerde. Adam uçak gemisiyle de ufaktan saldırıyor bize. Torpidoları da yolladık o tarafa doğru. Gördüğünüz gibi düşman gemilerine doğru gidiyor. Ha, yer yemez onu bilemeyiz. Bu ama zannedersem yemiyordu. Bu ikinci gönderdiğim torpido salvosundan birkaç torpido yiyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Schlieffen bende komutan yeteneklerinde e, ikincinin yanında uçak savar uzmanı falan da verili değil. Eğer uçak savar uzmanı falan bende verili olsa baya baya şey olacak herhalde. Çok güçlü uçak savarları var. Schlieffen uçak savarlarını acaba yükseltme mi geldi, buff mı geldi bilmiyorum. Burada çok güzel iki tane daha köşk atarak Yoshino'ya onu da aldık aradan. Bu arada şu ana kadar tek killim var. Bizim takımdaki arkadaşlar ayıklıyor herkese. Ama <laughs> maç sonunu dokuz kill ile bitirdik arkadaşlar. dokuz tane kill gayet keyifliydi. Burada bu Clausewitz nasıl köşk yemedi onu ben gerçekten anlamadım yani, şaka gibi. İkinciler de bir yandan yapıştırıyor. Bu arada bu maçta ikinci isabeti ne kaç tane vurdum hatırlamıyorum. Hiç bakmadım. Onu ben de sizinle birlikte maç sonunda burada öğrenmiş olacağım. Torpidoları güzel bir şekilde dodge'ladık. İkinciler Clausewitz'te çalışmaya devam ediyor. Bir yandan Clausewitz'i aldık. Bir yandan diğer tarafta bir tane gemi torpido yedi. Derken iki yüz on K hasarı geçtik.
Ver Allah'ım ver, Ver Allah'ım ver.
Bu yeni sezonda arkadaşlar klan savaşları on levelde yapılacak. İkincil topları uçak gemisine burada ki, e, kitlemedik ama yapıştırıyor ikinciler onlara. Ben burada bu uçak gemisini nasıl e, şey yapamadım derken almışım. <laughs> Yanlış hatırlıyormuşum. Çift köşk yiyerek onu da aldık ve üçüncü kilimize ulaştık. Yani klan savaşları yapmak istiyoruz ama klan savaşları işte bu Discord iletişimsizliği olduğundan dolayı, bu arada yayını izleyen klandaki diğer arkadaşlara da söylüyorum. Klan savaşına katılmak isteyen arkadaşlar Skype ya da e, TeamSpeak üçü kursunlar bilgisayarlarına. Burada bizim ikinciler yangın çıkartarak biz dördüncü kilimizi aldırdık. Buradan Kitakaze tekrar geliyor. Kitakaze'ye de hızlı bir şekilde yapıştırdık. Yanıcı mermilerde değildik ama bizim ikinciler halletti orayı. Maçı hızlandırıyoruz. Bu arada maçın replay dosyasını arkadaşlar kaydetmek isterseniz maçı hızlandırma ve yavaşlandırma tuşları Delete ve Delete'nin üstündeki I N S tuşu. Bu tuşlarla replay'i, e, maçı hızlandırıp yavaşlattırabiliyorsunuz. O bayağı pratik olmuş. Yani replay dosyalarını özellikle Warships bayağı bir geliştirdi oyun kayıtlarını, insanların işini kolaylaştırdı o açıdan. Buradan şu yeşil yuvarlağın içine girdiğiniz mi geminiz tamir oluyor aynı zamanda. Bizim e, normal buradaki gemilere eşlik ederken dümdüz bir şekilde gidiyoruz. Hala çok güzel konvoyu korumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kayıpsız bir şekilde. Ben de burada Yugumo'ya güzel bir şekilde yapıştırdım ve Yugumo'yu da aldık. altıncı kile ulaştık. Hücum marşını da açtık. Hücum ediyoruz arkadaşlar. üç yüz K hasarı geçtik. Ama daha yolun yarısındayız. Buradan bir uçak gemisi daha kendini gösterdi. Ama ben beklediğim atışı yapamadım. Daha iyi bir atış yapabilirdik gerçekten. Buradan bir yandan gemimiz tamir olurken bir yandan konvoyu burada önünü kesmiş gibi oldum biraz. İkinci kez. Şu aradan makas atmayı deniyorum ama bir yan makas atmak için geminin biraz fazla uzun olduğu aklıma geldi. Buradan tekrar düşman gemileri Amagi gösterdi kendini. Burada yapay zekayı çok da hafife almamız, almamanız gerektiğini biraz sonra göreceksiniz. Burada Amagi'ye yakın mesafeden yan verirseniz, yapay zekaya bile yan verirseniz neler olacağını göreceksiniz.
Sol alttaki can puanıma dikkat edin şimdi. Gördüğünüz gibi otuz üç K vurdu. Az kalsın ölüyordum yani. Ölmek üzereydim yani.
Eşşoğlu eşek.
Ölseydim bu maç çok da böyle efsane bir maç olmayabilirdi. Yakarak aldık Amagi'yi ama adam otuz üç K'yı çok güzel yapıştırdı. sekiz seviye Amagi ile. Yani bu adam değil, yapay zeka bu arada. Aşağıdan Yamato ve Satsuma ile son kozunu oynuyor düşman gemileri. Bizim ikinciler burada yapıştırıyor. Çatır çutur Yamato'ya yapıştırıyor. Motorları durdurduk. Hafiften geri basıyoruz. Çünkü Mogami ve Azuma var orada. Torpidoları gönderdim bu arada ama yer yemez ayrı mesele yani. Yani bir yandan ikinciler çalışıyor. Bir yandan biz mermilerle gönderiyoruz. Yamato'ya da burada yapıştırdık. O da bize doğru gönderdi ufaktan. Allah'tan bizim Yodo'ya sıktı. Bana çok sıkmadı. Ona da vuramadı yani yan durduğu halde. Nasıl vuramadı? İlginç. Buradan arkadan Satsuma'yı gördüm. Bir yandan Satsuma geliyor. Şu an burada bir sıkıştırmaya çalışıyorlar bizi. Satsuma'ya sıktım. Çok güzel bir köşk olayımız daha var arkadaşlar maçın sonuna doğru. dört yüz altmış K hasarı geçtik bu arada. İkincil bataryalar sağlı sollu çalışıyorlar. Şu anda yedi kile ulaştık. Tam yedi tane kilimiz var. Burada bizim Hızır iki tane kill üst üste aldı Yamato ve Mogami'yi. Hızır'da da Yodo var. Yodo da çok güzel arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız kesinlikle Yodo ağacını kasmanızı tavsiye ediyorum. Hem de şiddetle. Burada Azuma tekrar geliyor ama bizim toplar Satsuma'ya odaklanmış durumda. İkinciler, ikinciler hiç durmuyor arkadaşlar. Yani makinalı tüfek gibi patır patır yapıştırıyorlar. Buradan torpido attım Satsuma'ya ama uçak gemisi engelledi torpidoları maalesef. Burada bizim Kadir geldi. Kadir de o tarafa doğru dönünce bana çarpmak zorunda kaldı. Bir yandan buradan Clausewitz gidiyor. İkinci bataryaları Clausewitz'e sabitledim burada.
Buradan da ya, yani Satsuma'ya yan yan gitmek de tabii ayrı bir delilik. Ama toplarımız hazır dönmüşken burada. Clausewitz'e ben burada bir tane daha sıkayım dedim. Çok büyük bir hasar vuramadık ama son salvoda burada bir tık canını acıttık onun. Tekrar buradan Satsuma'ya yan vermiyoruz. Dikine burundan gidiyoruz arkadaşlar. Satsuma şu torpidolarımı nasıl yemedi ben onu anlamadım ya. İkincilerimiz Clausewitz'i aldı bu arada. Öndeki dört tane topla bu arada Satsuma'yı bakın şuradan ortadan gördüm. Çok güzel bir şekilde çift köşk atarak Satsuma'ya dokuzuncu kilimize ulaştık.
Nasıl dövdüm eşoleşe? <laughs>
Bakalım ikinci bataryalarımız bin tane isabet sağlayabilecek mi? dokuz yüz yetmişe ulaşmış. İkinci bataryalarımız tam dokuz yüz yetmiş, e, hasara ulaşmış. dokuz yüz yetmiş isabete ulaşmış pardon. Evet. Gördü. bini geçtik arkadaşlar. İkinci bataryalarımızın isabeti bini geçti. Bu arada onuncu kilimi almak üzereydim. Tam onuncu kili alacaktım ki bizim arkadaşlardan bir tanesi son anda yapıştırarak o da kendine kill aldı. Ve maçı kazandık. Güzel bir şekilde operasyonu tamamladık. altı yüz on bir K hasar yaptık arkadaşlar. altı yüz on bir K hasar, bin doksan dört ikinci isabeti, on iki köşk, on yedi yangın derken zaten maçı da birinci bitirdik bu arada. Yani Schlieffen'ın potansiyeli bu. Operasyon maçlarında, dövüş maçlarında, klan savaşlarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir gemi. Bu arada maçı bitirmek üzereyiz. Bakalım aldığımız ödüller nasılmış. Bu arada videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoya atacağınız like'lar bizim için çok önemli. Yani ekstra bir kredi sancağı kullanmadığım için beş yüz elli üç bin kredi aldık. on üç bin normal D P, dokuz bin altı yüz altmışta serbest D P aldık burada. Şu ödülleri aldık. Müttefik almışız yine burada. Yardımcı kahraman başarım diyor. dokuz tane kilimiz var. Maçı birinci olarak tamamladık. Bakalım herkese aynı ödülleri vermişler mi? Bizde burada farklı olarak ne var? Hepsinde yardımcıyla deniz yıldızı var. Şunda vatoz var. Bizde bir ekstradan ne var burada? Şu var. Büyük katkı. He. Yani büyük katkı almışız. Gemilere verdiğimiz hasarlar bu şekilde. Satsuma'ya yetmiş sekiz K, Amagi'ye elli altı K, Azuma'ya elli, Clausewitz'e elli. Herkese böyle elli elli yapıştırmışız arkadaşlar. dokuz tane kilo olunca tabii say say bitmiyor.
Cebimize kalan da bu. Kredi olarak çok bir şey kalmadı. üç yüz kırk bir bin kaldı. Ama güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı. Schlieffen'ın operasyonlardaki potansiyelini de görmüş oldunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.